Herkese merhaba, ben Kadir Kasım. Bu haftaki videomuzda JavaScript ile güvenli parola oluşturabilmek için bir kod bloğu geliştireceğiz. Şöyle üç tane dosya oluşturdum. Index H T M L dosyamın içerisine fonts nokta google üzerinden Malish font ailesini projeme dahil ettim. Aynı zamanda Font Awesome C D N'ini çağırdım. C S S dosyamla JavaScript dosyamı da projeme dahil ettim. Bunlar şu anda işleri boş bir şekilde bizi bekliyor. Hemen şöyle index H T M L dosyamızın üzerinde çalışmaya başlayabiliriz. İlk olarak kapsayıcı bir etiket oluşturuyorum. İçerisinde projemizin başlığını oluşturacağım. Şöyle Türkçe olarak güvenli parola olarak belirledim. Daha sonrasında ise içerisine bir kapsayıcı etiket daha oluşturuyorum. Bu parolayı ürettikten sonra görüntüleyeceğimiz kısım olacak. Şöyle span ve I D değeri oluşturacağım. Ne diyelim? Result olarak I D değeri atıyorum. Bunun içerisinde ürettiğimiz parola olacak. Etkileşimi kolay olsun diye de I D değeri atıyorum. Daha sonrasında ise clipboard işlemi uygulayabilmek için, yani kopyalayabilmek için bir buton oluşturacağım. I D değerini clipboard olarak tanımladım ve içerisinde Font Awesome üzerinden clipboard ikonunu dahil edeceğim. Şöyle fa clipboard diyerek dahil ediyorum. Şu şekilde kaydettiğimde ikonumuz geldi. Daha sonrasında ise result etiketinden çıktıktan sonra bir buton daha oluşturuyorum. I D değerini generate olarak belirledim. Class özelliğini ise buton değerini atıyorum. İçerisinde şöyle Türkçe olarak oluştur diyelim. Daha sonrasında ise proje dosyamı kaydettim. Style C S S dosyamın üzerine ilerliyorum. İlk olarak bütün etiketlerin margin değerini sıfırlıyorum. Padding değerini sıfırlıyorum ve box sizing özelliğini border box olarak tanımladım. Daha sonra body etiketimi seçiyorum. İçerisinde display özelliğini flex olarak tanımlayacağım. Flex direction'ımı column olarak belirtiyorum. Align items center diyerek de ortalama işlemini yapıyorum. Bu şekilde ortaya geldiler. Daha sonrasında ise şöyle arka plan rengini koyultabiliriz. Textimizin rengi içinse şöyle siyah tonlarında bir renk belirliyorum. Aynı zamanda çağırdığım font ailesini de projeme dahil ediyorum. Şöyle Malish dedikten sonra sans serif olarak tanımlamamı yaptım. Daha sonra wrap kapsayıcı etiketimi seçiyorum. Genişliğini tanımlayabiliriz. Şöyle üç yüz altmış piksel olarak belirledim. Margin top özelliğini yüz piksel olarak tanımlıyorum. Padding yirmi piksel diyebiliriz. Arka plan rengini beyaz olarak tanımlıyorum. Şöyle box sizing değerini, box shadow değerini sıfır piksele bir piksel, on piksel ve sıfır piksel olarak tanımladıktan sonra siyah tonlarında şöyle bir renk tanımlaması yapabiliriz. Aynı zamanda border radius özelliğini beş piksel olarak belirledim. Bu şekilde gayet güzel. Şöyle H iki etiketimi seçiyorum. Font size'ını yirmi dört piksel olarak tanımladım. Text Align Center diyerek de ortalama işlemini yapıyorum. Daha sonra result kapsayıcı etiketimi seçtim. Display özelliğini yine flex olarak tanımlıyorum. Flex direction'ım bu sefer row olarak olacak. Yan yana yazmalarını istiyorum. Şöyle align items center diyerek dikeyde ortalıyorum. Justify content diyerek ise space between'i seçiyorum. Böylelikle sağa sola yaslanmış olacaklar. Background color'ını arka planımızla aynı renk yapabiliriz. Şöyle border radius beş piksel diyelim. Daha sonrasında ise margin değerini yirmi piksele sıfır piksel olarak ayarladım. Bu şekilde oluşmaya başladı. Şöyle altındaki span etiketine doğru ilerliyorum. Seçim işlemini yaptıktan sonra ne diyebiliriz? Padding sıfır piksele on piksel diyelim. Soldan sağdan boşluğumuz olsun. Line height özelliğini elli piksel olarak tanımlıyorum. Daha sonrasında ise genişliğimi yüz piksel vereceğim ve taşmalara dair Overflow X üzerinden scroll özelliğini aktif hale getiriyorum. Şöyle aşağıya doğru ilerleyeyim. Kod bloğumu da yukarıya çekeyim. Ne yapalım? Result altındaki butona doğru ilerliyorum. İçerisinde ilk olarak border özelliğini sıfırlayacağım. Outline özelliğini yine sıfırlıyorum. Genişliğini elli piksel olarak tanımlayacağım. Yüksekliğini yine elli piksel olarak tanımladım. Arka plan rengimiz biraz daha koyu olsun. Şöyle font size'ımı on altı piksel olarak tanımlıyorum. Border radius'umuz vardı. Bunu da oluşturalım. Border radius dedikten sonra sıfıra beş piksel, beş piksel ve sıfır olarak tanımladım. Son olarak da üstüne geldiğimizde faremizin el işaretine dönüşebilmesi için cursor'ı pointer olarak tanımladım. Bu şekilde gayet güzel. Son olarak şu buton etiketimize doğru ilerliyorum. Ne yapabiliriz? Bunun da border özelliğini sıfırlayabiliriz. Outline'ını sıfırlayabiliriz. Genişliğin tamamını alması için width değerini yüzde yüz olarak tanımladım. Yüksekliğini yine elli piksel olarak tanımlıyorum. Background color atayabiliriz. Şöyle rengi biraz farklı olsun. B seksen dört beş yüz doksan iki olarak tanımladım. Şöyle bir renk oluştu. Color özelliğini beyaz olarak tanımlıyorum. Font size'ını yine on altı piksel olarak tanımladım. Font weight'ini yedi yüz olarak tanımlayabiliriz. Daha sonrasında ise sanırım burada font ailesi çalışmıyor. Şöyle font family'den tekrar Malish'i seçiyorum. Ve sans serif diyerek kaydettim. Gayet güzel. Şöyle bir de hover özelliğini etkileşime alalım. Ne yapalım? Box shadow özelliğini yine tanımlayabiliriz. bir pikseli on piksel, sıfır piksel ve siyah tonlarında bir renk tanımlaması yapabiliriz. Şöyle nokta dört olarak tanımladım. Şöyle üstüne geliyorum. Tabii ki şu cursor pointer olarak da belirtelim ki tıklanabilir olduğunu anlayabilelim. Gayet güzel. Bu şekilde C S S'imizi de tamamladık. Şöyle main J S dosyama ilerledim. İlk olarak başlamadan önce şu ASCII karakter kodlarından bahsetmek istiyorum. Burada bizim karakter kodlarına numara üzerinden erişebilmemizi sağlayan düzendir bu. İçerisinde burada mesela sıfır otuz üçe denk gelen işaret ünlem işaretiymiş. Bu şekilde buradaki kodlar üzerinden işlemlerimizi yapacağız. Parolamız içerisinde rakamlarımız, küçük harflerimiz, büyük harflerimiz ve sembollerimiz olacak. Burada semboller biraz dağınık olarak bulunduğu için biz sembollerimizi bir dizi içerisinden yönetiyor olacağız. Ancak rakamlarımızı mesela burada kırk sekizden on karakter ilerleyerek random bir şekilde seçeceğiz. Yine burada büyük harf için altmış beşten başlayacağız. yirmi altı karakter ilerliyor. Yani İngilizce alfabesine göre seçim işlemini yapacağız. Büyük harfimiz, küçük harfimiz ve numaralarımızı bunun üzerinden oluşturuyor olacağız. Burada küçük harflerde doksan yedi üzerinden başlıyor. Şöyle isterseniz projemizin üzerinde çalışmaya başlayalım. Console log diyorum. İlk olarak şu seçim işlemi için nasıl yapabiliyoruz bunu göstereyim. String altından from char code diyerek seçim işlemini yapabiliyoruz. Mesela altmış beş olarak tanımladığımda burada büyük A harfi geldi. doksan yedi olarak tanımladığımda ise küçük A harfi gelmiş oldu. Ben burada nasıl random işlemi yapacağım derseniz de Math altına floor üzerinden seçim işlemi yapacağım. Yani bu aşağıya doğru yuvarlama işlemi. Daha sonrasında ise bir random değer oluşturabilmek için yine Math altından random'a doğru ilerledim ve bunu çarpma işlemine sokacağım. Kaç karakter istiyorsam onu belirteceğim. Şöyle yirmi altı karakter dizisi oluştuğu için yirmi altı ile çarpıyorum. Karakter kodu üzerinden toplama işlemi yapacağım içinse geliyorum buraya mesela doksan yedi olarak tanımladım. Küçük n harfi geldi. Sayfayı her yenilediğimde küçük harf, küçük harf serisinden herhangi bir harf buraya düşmüş olacak. Ben bunun üzerinden seçim işlemlerimi yapacağım. Mesela burayı altmış beş olarak belirlediğimde ise büyük harfler üzerinden yirmi altı karakterlik bir random seçimim olacak. Numara için ise kırk sekiz yapacağız ve toplamını on olarak düzenleyeceğiz. Şurayı şöyle kesiyorum. İlk olarak bir fonksiyon oluşturalım ve fonksiyon üzerinden seçim işlemlerimizi yapalım. Şöyle const get random lower diyorum. Küçük harfleri alabilmek için fonksiyonumu oluşturuyorum. Şöyle içerisine bunu yapıştırmadan önce return ile geriye döndürme işlemi yapalım. Yine yirmi altı karakterden oluşacak ve seçim işlemini yapabilmek için artı doksan yedi yapacağım ki doksan yediden sonraki yirmi altı karakter üzerinde seçim işlemimizi yapabilelim. Hatta şöyle geleyim şuraya console log'la get random lower'ımı çalıştırayım, bir kontrolümüzü yapalım. Şöyle küçük harfimiz geliyor. Geldim bu kod bloğumu kopyalıyorum. Büyük harf seçimi içinse şu önce fonksiyonumu düzenleyeceğim.
Upper olarak düzenledim ve burada artık doksan yedi ile toplamayacağım da altmış beş ile toplayacağım. Bu şekilde şurayı da get random upper diyelim. Bu şekilde büyük harflerime de erişiyor olacağım. Her seferinde farklı bir random harfimiz gelecek. Numara oluşturabilmek için yine burayı kopyalıyorum. Şöyle şurayı upper olarak değil de number olarak düzenliyorum. on tane rakamımız olduğu için çarpma işlemimi onla yapıyorum. Toplama işlemini ise kırk sekizden başladığı için kırk sekiz olarak belirttim. Şurayı tekrar düzenleyelim, kontrolümüzü yapalım. Şu şekilde kaydettim. Her seferinde random bir sayı geriye dönmüş oluyor. Gelelim sembolleri oluşturmaya. Bunu dediğim gibi yine char code altından yapabilirsiniz. Ancak dağınık olarak bulunduğu için ben bir dizi oluşturacağım ve onun üzerinden seçim işlemini yapıyor olacağım. Şöyle geldim, const get random symbol diyelim. Fonksiyonumu oluşturuyorum. İçerisinde şöyle return ile başlayabiliriz. Hatta ilk olarak bir dizimizi oluşturalım. Symbols isimli bir dizi altında şöyle string değer oluşturacağım. Bunun içerisine klavyemin üzerinden şöyle rastgele yedi tane karakter girdim. Dilediğiniz kadar karakter girebilirsiniz. Ben bunun içerisinden seçim yapacağım için ve bunu döndüreceğim için return'e başlıyorum. Sembol altında şöyle seçim işlemini yaparken burada direkt indeks numarası üzerinden işlemimizi yapabiliriz. Mesela burada bir dediğimde şu et işaretini bana geriye doğru döndürecek. Şöyle get random symbol diyelim. Çalıştırdığımızda et işaretini geriye döndürdü. Peki ben burada rastgele seçimi nasıl yapacağım? Math altından floor'u çağırıyorum ve altında tekrar random değerimi oluşturabilmek için random dedikten sonra çarpma işlemini yapacağım. Ne kadar karakterim varsa onunla çarpabilirim ya da dinamik olarak symbols altından uzunluğuna erişebilirim. Bu şekilde her seferinde random bir sembol geriye dönmüş oluyor. Bu şekilde bunların toplamından güvenli bir parola oluşturma işlemi yapacağız. Şimdi gelelim bir obje oluşturalım ve bu fonksiyonları içerisinde bulunduralım. Bu obje içerisinden de rastgele bir fonksiyon seçelim. Böylelikle peşi sıra değil de rastgele büyük harf, küçük harf veya sembol oluşturmak için işlemlerimizi başlatalım. Şöyle geliyorum. Const random functions isimli bir obje oluşturacağım. İçerisinde direkt fonksiyonlarımı çağırıyorum. Random lower dedikten sonra upper'ımızı çağırabiliriz. Daha sonrasında ise get random number diyorum ve son olarak get random symbol olarak tanımlamamı yaptım. Artık içerisinden, yani buradaki random functions üzerinden biz rastgele bir obje seçeceğiz ve o fonksiyonumuzu çalıştırıp istediğimiz karakter uzunluğunda parolamızı üreteceğiz. Şöyle geliyorum. Const generate password isimli bir fonksiyon tanımlayacağım.
fonksiyonumu oluşturuyorum. İçerisinde ilk olarak şöyle uzunluğumuzu tutabilmek için bir değişken tanımlıyorum. Length ismini verdim. on altı karakterden oluşmasını istediğim için on altı olarak verdim. Buraya istediğiniz gibi oluşturabilirsiniz. Daha sonrasında ise şöyle let generated password isimli bir değişken oluşturacağım. Bu şimdilik boş olacak ve biz bunu buradan seçtiğimiz fonksiyona göre seçtiğimiz, oluşturduğumuz karakterlerle toplama işlemiyle oluşturacağız. Yani on altı karaktere ulaşabilmek için bir döngü oluşturacağız. Bunun üzerinden de toplama işlemi yapacağız. String olarak on altı uzunluklu parolamız üretilmiş olacak. Şöyle geliyorum, for döngüsünü oluşturabilmek için let x dedikten sonra sıfır değerini veriyorum. X küçük olacak belirlediğimiz uzunluktan. Daha sonrasında ise x'i her döngüde bir karakter arttırıyorum. Şöyle bir satır aşağı indim. Generated password'umu çağırıyorum. Burada dikkatli olmanız gereken kısım şu değişken ismi. Burada istediğiniz gibi değişken ismi belirleyebilirsiniz. Ben generated password dedim. Daha sonrasında ise bunu string olarak toplama işlemini alacağım ve objem üzerinden seçim işlemiyle gelen rastgele değerlerle yapacağım için şöyle objects altından ne yapacağım? Önce values'e doğru ilerleme işlemi yapacağım. Buradan gelen value'ya göre işlemimi yapıyor olacağım. Mesela şimdi burada random functions altından işlemlerimizi yapacağımız için ilk olarak değerlere erişmiş olduk. Yani şuradaki listemize erişmiş olduk. Hatta isterseniz şunu bir şurada görüntüleyelim. Şöyle object values'u şuraya kopyalıyorum. Console log'umun içerisine yapıştırdım. Bu şekilde kaydettiğimde bana dört tane fonksiyonum geriye döndü. Ben bunlara direkt isimleriyle ya da değerleriyle erişebileceğim. Burada rastgele seçim yapmak istediğimiz için şöyle göstereyim. Şurada bir dizi tanımlayacağız ve bunun içerisinde rastgele değerimizi oluşturacağız. Mesela ben şimdi burayı sıfır olarak tanımlarsam şöyle göstereyim. İlk fonksiyonumuz geriye dönmüş olacak. Burada rastgele gelmesini istediğim içinse Math floor diyeceğim ve seçim işlemini yapabilmek için yine Math altından random dedikten sonra çarpma işlemi yapıyorum. Objemin uzunluğu kadar dört olarak değerimi belirttim. Bu şekilde çalıştırdığımda her seferinde bana farklı bir fonksiyonu geriye döndürmüş oluyor. Bunu çalıştırabilmek içinse sadece parantez açıp kapatacağız. Onun için şöyle geliyorum. Şurayı kopyaladım. Hatta doğrudan keseyim. Şuraya yapıştırıyorum. Fonksiyonu çalıştırabilmek için şu şekilde fonksiyon işaretimi belirttim. Bu şekilde password'umuzu oluşturmuş olduk. Tabii ki bunu geriye döndürmemiz gerekiyor. Onun için şöyle geldim. Return dedikten sonra generated password'umu geriye doğru döndürme işlemine alıyorum. Tabii ki bunu çağırmamız gerekiyor. Nasıl çağırabiliriz? Öncelikle şu buton tıklandığında çalıştırıp çağırabiliriz. Onun için şöyle const dedikten sonra şu değerlerimizi bir seçelim. İlk olarak span result'ı seçebilmek için bir değişken tanımlıyorum. Document altından Get element by I D diyerek de seçim işlemini yapacağım. I D değerini result olarak tanımlamıştık. Seçim işlemini yapmış oldum. Daha sonrasında ise butonu seçebilmek için şöyle bir kontrolümü yapayım. Generate olarak I D değerini oluşturmuşuz. Generate button olarak değişken ismi belirtiyorum. Document altından get element by I D diyerek değişken değerimi, I D değerimi veriyorum. Tabii ki şu clipboard'u da alalım. Şöyle clipboard buton diyorum ve yine document altından get element by I D dedikten sonra I D değerini clipboard olarak belirttim. Şimdi ne yapacağız? Artık generate button'a tıklandığında biz add event listener'la işlemlerimizi yürüteceğiz. Hemen şöyle generate button'ımı seçiyorum. Add event listener dedikten sonra ise click olayını dinlemeye başlıyorum. İçerisinde ne yapacaksak bu fonksiyon altında belirtebiliriz. Ne yapacağız? Biz şu span result altına inner text diyerek yazdırma işlemi yapacağız. Neyi yazdıracağız? Generated password'dan generate password'dan gelen değerimizi döndüreceğiz. Yani şuradaki fonksiyonumu çağırıyorum. Hemen şöyle testimizi yapalım. Oluştur dediğimde bu şekilde on altı karakterden oluşan şifremiz geriye dönmeye başladı. Mesela bunu geldim altmış olarak belirledim. Oluştur dediğimde altmış karakterden oluşan rastgele ifadelerin içerisinde bulunduğu bir parola oluşmuş oldu. Burada istediğiniz gibi bir değer belirtebilirsiniz. yirmi dört gayet uygun bir uzunluk olacaktır. Şu clipboard işlemini de yapalım. Geliyorum hemen şurada clipboard butonumu seçiyorum. Add event listener ile bunun click işlemini dinlemeye başlıyorum. Şöyle geldim. Fonksiyonumu tanımlıyorum. İçerisinde ne yapacağım? Şimdi bunu ilk olarak bir text area'ya kopyalayacağım ve text area içerisinden bir komut çalıştırarak JavaScript üzerinden kopyalama işlemini gerçekleştireceğim. Daha sonrasında ise C T R L V tuşumuza atamış olacağız. Onun için geliyorum ilk olarak şöyle const password isimli bir değişken oluşturuyorum ve bunu şuradaki span üzerinden değerini alabilmek için span result'a doğru ilerledim. Ne yapacağım? Inner text değerini alacağım. Böylelikle buradaki değerimiz bu butona tıklandığında bu password değişkenimizin altında bulunuyor olacak. Hatta şöyle bir kontrolümüzü de yapalım. Bu password yoksa direkt projemizden, yani bu fonksiyonumuz çalışmasın, return'le çalışmasını bırak bitiriyorum. Şöyle const text area isimli de bir değişken oluşturayım ve bunun document altından üreteyim. Create element diyerek Text area olarak üretmek istediğim etiketi belirtiyorum ve bu değişkenin altında da kontrol edebilmek için tutuyorum. Daha sonrasında ise bu text area'nın özelliğine, yani value değerine ne yapacağım? Password değerime atayacağım. Daha sonrasında ise bunu document body altına yerleştireceğim. Nasıl yerleştiriyorum? Append child diyerek yerleştirme işlemini yapıyorum. Tabii ki burada oluşturduğumuz elementi buraya değer olarak veriyoruz. Daha sonrasında ise bunu seçme işlemini alacağım. Şöyle select diyerek seçimini yapacağım. Document altından komut çalıştırabilmek için şöyle exec komut dedikten sonra, command dedikten sonra hangi işlemi yapmak istiyorsak onu belirtiyorum. Şöyle copy diyerek kopyalama işlemini yapıyorum. Daha sonrasında ise bu text area'yı, yani oluşturduğumuz elemanı silmek için remove fonksiyonumu çağıracağım. Ve son olarak şöyle console log'a da kopyalama işleminin gerçekleştiğini anlamak için bir işlem yapalım. İsterseniz alert de oluşturabilirsiniz. Kopyalandı yazabiliriz. Bu şekilde oluşturdum. Geldim sayfamın üzerine, oluştur diyorum. Tıkladım. Kopyalandı şeklinde geldi. Şuraya yapıştırayım. Bu şekilde buradaki içeriğimizi de kopyalamış olduk. Bu şekilde güzel, gayet çalışır, güvenli bir parola üreten kod bloğu geliştirmiş olduk. Benim bu videoluk göstereceklerim bu kadardı. Haftaya yeni bir videoda görüşünceye kadar herkese keyifli çalışmalar.